Şehir tiyatrosunu zapturapt altına almayı hedefleyen bir yönetmelik olduğu izlenimini edindik. Bu sabah Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'a bir mektup iletildi. İŞTİSAN, İstanbul Şehir Tiyatrosu Sanatçıları Derneği tarafından. Bu mektubu sanatçı arkadaşımız Tolga Yeter size okuyacak. Arkasından İstanbul Şehir Tiyatrosu Sanatçıları Derneği'nin basın bildirisini Aslı Öngören sizlere okuyacak.
Biraz daha geri açılabilir misin?
Sevgili arkadaşlar. Beyler bir adım geri çekilebiliriz. Bakın arkamız müsait.
Ya beyler geri gelir misiniz? Kameramanlar gelin geri. Gel abi geri. Ya illa arıza çıkartacağız ya. Gel abi geri. Sağ taraf.
Böyle fotoğraf da çekilmez, çekim de yapılmaz. Herkesin
Ne yapıyorsunuz ya? İlk defa mı yapıyorsunuz bu işi?
Sayın Kadir Topbaş, 12 Nisan 2012 tarihinde Belediye Meclisi'nce onaylanıp imzanıza sunulan yeni yönetmelik, içeriği açısından şehir tiyatrosunun bir sanat kurumu olma niteliğini ortadan kaldırmaktadır. 98 yıllık onurlu tarihi boyunca sayısız tiyatro sanatçısı ve seyircisi yetiştiren ve milyonlarca İstanbulluya tiyatro sanatının seçkin örneklerini özenle sunan şehir tiyatrosu, bilmenizi isteriz ki biz tiyatro sanatçıları için kutsal bir yuvadır. Şehir tiyatrosu sanatçıları olarak 100. yılını kutlamaya hazırlanan bir sanat kurumunu kültürel mirasımız olarak yüceltmek yerine basit bir şube müdürlüğüne indiren böylesi bir yönetmeliği kabul edilemez buluyoruz. Şehir tiyatrosu tarihinin belki de bu en önemli ve hayati dönemecinde Sayın Topbaş sizin tiyatromuzu dünyadaki örnekleri gibi bağımsız bir yasayla taçlandırmaktan yana olacağınızı düşünmek, sanat özgürlüğünün önünü açacak koşullara kavuşmak için sağduyunuza seslenmek ve desteğinizi görmek istiyoruz. Bu yönetmeliği imzalamamanız ülkemiz sanatı ve tarihi için önemli, saygın bir duruş olacaktır. Saygılarımızla İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Sanatçıları Derneği.
Göze bak.